Merhaba arkadaşlar. Bugün size sarımsak nasıl örülür onu öğreteceğim. Öncelikle ilk sarımsağımızı koyuyoruz. Bakın şeklimiz bu. Şimdi biraz daha sıkışık hale getirelim. Ve bu şekilde bir düğüm atıyoruz. Bakın şu soldaki ve ortadakinin altından geçiriyoruz. Sıkı bir şekilde ve ortaya alıyoruz. Bu başlangıç düğümünden sonra rahatlıkla örebilirsiniz. Bazı videolarda bu aşamada iple bağlayıp devam ediyorlar. Fakat ben buna gerek duymuyorum. İkinci adımda ortaya bir sarımsak ekliyoruz. Ve örmeye başlıyoruz. Altından geçirdik. Şimdi bu tarafa bir tane ekliyoruz. Ama sapını buraya uzatmıyoruz. Sapını gene ortaya alıyoruz. Ve bunun altından geçiriyoruz. Yani her eklediğimizin sapını ortaya alıp örüyoruz. Şimdi bir tane daha ekliyoruz. Sapını ortaya aldık. Ördük. Bir tane daha ortaya ekledik. Ördük. Bir kere eliniz alıştı mı yapabileceksiniz. Baştan çok karışık gelebiliyor. Basit gözüküyor gibi ama aslında şaşırtıyor. Bir tane daha ekledik. Ördük. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz ama ben on ile on beşli yaptım mı düğüm atıp bırakıyorum. Şimdi bir tane daha ekledik. Yine ördük. Bir tane daha ekliyoruz. Yine örüyoruz. Bence üç tane daha ekleyip bitirelim.
Evet, bu videomuzda fazla çene çalmayıp size bunu nasıl yapabileceğinizi anlatmak istedim. Daha sonra sarımsak, e, hobi olarak sarımsak yetiştiriciliğinden de bahsedeceğim. Çok küçükmüş. Yani uygun boyut seçmeniz de daha sağlam olmasını sağlıyor. Ortaya aldık. Ördük. Bir tane daha ekleyelim. Ortaya aldık. Ördük. Sarımsaklarınız yarı sararmış, yarı yeşil haldeyken toplarsanız ve tazeyken örerseniz daha kolay oluyor. Benimkiler biraz fazla kurudu, oyalandım. Gördüğünüz gibi fena olmadı. Verandanıza, evinizin uygun bir yerine asabilirsiniz. Gayet de sıkı oluyor. Arkadaşlar şöyle bir tane daha göstereyim. <laughs> Biz böyle yapıyoruz. Bir tane annemize, bir tane kaynanamıza veriyoruz. Çok güzel oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, yani nasıl yetiştirdiğimizden de çok kısa bahsedeyim. Ee, dişleri kışın on on beş santim aralıkla hazırladığımız toprağa ekiyoruz. Ee, aralarında ot barındırmamaya çalışıyoruz. Yaza doğru mesela bu yıl Mayıs ayı çok kurak geçti. Yağmur hiç yağmadı. Kuyumuzdan taşan bir su vardı. Devamlı o suyu bıraktık, e, sarımsakların içine ve çok iyi baş yaptılar. Evvelsi senelerde hiç böyle bir şey yapmamıştık. Suyun daha iyi büyüttüğünü gördük. E, toplayacağınız zaman da dediğim gibi yaprakları sararmaya başladı mı yeşil sarı arasıyken e, toplayıp biraz güneşte bir gün iki gün bırakabilirsiniz. Sonrasında işte örme işlemi yapılabilir. Toplamaya yakın eğer yağmur riski varsa belki daha erken toplamayı tercih edebilirsiniz. Çünkü e, küf benzeri şeyler oluşabilir. Evet, şimdilik bu kadar. Ha, bir de şeyden bahsedeyim. Piyasada işte Çin sarımsağı diyorlar. Değişik sarımsak cinslerinden bahsediyorlar. Bizim geleneksel yerli sarımsağımızda şu gördüğünüz, yakın çekebiliriz. Şu gördüğünüz eflatunumsu, pembemsi lekeler olur. Bu yerli sarımsak olduğunun bir göstergesidir. Çin sarımsağında bu olmaz ve orta merkezinde odunsu bir yapı olur. Çok iri olur. Evet arkadaşlar. Biz kendi sarımsağımızı devamlı kendi yetiştirdiklerimizden bir sonraki yıl ekiyoruz. Böylece devamlı bir dönüşüm sağlamış oluyoruz. Sizlere de kolay gelsin. Afiyet olsun.